Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Dinlerin neden birbirine benzediği meselesi aslında çok nettir. Yani konu hakkında geniş çaplı bir araştırma yaptığınızda taşlar yerli yerine oturur. Fakat bugün bazı kesimler dinlerin böyle birbirine benzemesinin eski insanların bazı hikayeler ortaya atmasından ve toplumlar da birbirleriyle etkileşime girdikçe bu hikayeleri biraz değiştirip benimseyerek din olarak almalarından kaynaklandığını söylüyorlar. Biz de diyoruz ki öyle değil. En başından beri bir tane gerçeklik vardı. Toplumlar bu gerçekliği değiştirdiler, abarttılar. Aslından saptırarak hikayeleştirdiler ve bu hikayelerde farklı farklı toplumlara farklı şekillerde gitti. Herkes kendi kültürüne uygun şekilde benimsedi ve günümüze kadar bu şekilde geldi. Bu iki fikirden hangisinin doğru olduğunu bulabilmemiz için mesele hakkında derince düşünmemiz lazım. Biz diyoruz ya, ilk insan Hazreti Adem'e Allah Azze ve Celle din indirdi. Ve din meselesi bu şekilde başlamış oldu insanlar arasında. Şimdi bir düşünün. Bazı ibadetler vardır ki bunlar kadim ibadetlerdir. Yani şeriatlar zaman zaman değişmiştir. Musa Aleyhisselam'a şeriat inmiştir. İbrahim Aleyhisselam'a şeriat inmiştir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a şeriat inmiştir. Bunlar farklılıklar göstermiştir. Mesela hep verdiğimiz bir örnek var. Musa Aleyhisselam'ın kavmine hayvanların iç yağları haram kılınmıştı. Fakat bize helal. Bu şeriatlar arasındaki farklılıktan kaynaklanıyor. Veya bazı toplumlara, bazı ümmetlere ganimet haram kılınmıştı ama bize helal kılındı. Ama şu bir kesin ki Hazreti Adem'den Resulullah'a kadar, oradan da kıyamete kadar tevhid inancı hiçbir zaman değişmedi. Yani Allah'ın isimleri ve sıfatlarıyla tek oluşu, onun eşi ve benzeri olmayışı ve kulluğun yalnızca ona yapılması gerekliliği. Bu hiçbir zaman değişmedi. Bütün peygamberler de insanlara bunu anlattılar zaten. Var olan sistemden, o küfür sisteminden, şirk sisteminden insanları kurtarıp, yani tağuttan insanları kurtarıp tevhide çağırdılar. Kimilerine devlet nasip oldu, kimilerine olmadı. Şimdi bu kadim ibadetler demiştik. Kadim ibadetler bütün şeriatlarda var olan ibadetlerdir. Bunlar hiçbir zaman değişmezler. Nedir bunlar? Namaz kılmak Hazreti Adem'den beri var. Oruç tutmak Hazreti Adem'den beri var. Kurban kesmek Hazreti Adem'den beri var. Erkeğin ve kadının belirli yerlerini örtmesi Hazreti Adem'den beri var. İşte bu gibi ibadetler. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de eski ümmetler için şöyle söylüyor. Onlar namazı terk ettiler. Yani bizden öncekilerin de namaz kıldığına bu bir delildir. Veya diyor ki Kur'an'da sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Veya kurban konusunda Habil ve Kabil'in kıssasını anlatır Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de. Onlar Hazreti Adem'in çocuklarıdır. Onlar kurban konusunda ihtilafa düştüler ve biri diğerinin canına kıydı. Aynı zamanda bu yeryüzünün ilk cinayetiydi. Örtünme meselesi de zaten kadın ve erkeğin vücut yapıları hiçbir zaman değişmediği için ilk yaratılıştan itibaren örtünme meselesi de hep vardı. Ve kıyamete kadar da olacak. Aynı diğer kadim ibadetler gibi.
Gelmek istediğim nokta şu. Hiçbir toplum durup dururken şunu demez. Ya biz bir kurban keselim yaratıcımıza ya da yaratıcılarımıza demez. Yani kendi aklından bunu uydurmaz. Muhakkak Hazreti Adem'e indirilmiş bir e, şeriat vardır, bir vahiy vardır. Ondan sonra o da kendi soyundan gelenlere bunu anlatmıştır. Ve insanlar kavimlere ayrıldıkça, dünyaya yayıldıkça bu kurban ibadetini saptırmışlardır. Yani nasıl saptırıyorlar? Kimi zaman aralarından birilerini kurban ediyorlar, insanları kurban ediyorlar. Kimi zaman yine bir hayvan kurban ediyorlar ama Allah'a kurban etmiyorlar. Gidip e, göğe kurban ediyorlar, güneşe kurban ediyorlar, yıldızlara kurban ediyorlar. Kendi uydurdukları tanrılara kurban ediyorlar. Veya hayvanlarından eksilmesini istemiyorlar, gidiyorlar bitki kurban ediyorlar. Yani mesele bir noktadan bambaşka bir noktaya geliyor. Diğer meselelerde de böyle. Hiçbir toplum ben yaratıcımın rızasını kazanayım diye kendimi bir aç bırakayım demez. Ya da böyle eğileyim, secde edeyim, rükû yapayım, ona bir namaz kılayım demez. Bunları yapmayı da bilmez zaten. Nasıl yapacağını da bilmez. Muhakkak ilk başta vahiy vardır. Daha sonra o vahiy saptırılmıştır. Ya da şöyle deniliyor ya, toplumlar, eski kavimler hayatı anlamlı hale getirmek istediler ve çevrelerinde gördüklerine anlam yüklemeye başladılar. İlah kavramı, tanrı kavramı böyle ortaya çıktı diyorlar. Ya da din dediğimiz şey böyle ortaya çıktı. İşte güneşe bir anlam yüklediler, aya bir anlam yüklediler, yeryüzüne, gökyüzüne bir anlam yüklediler. Kendilerine anlamlar yüklediler vesaire. Biz de diyoruz ki hayatın zaten bir anlamı var. Onlar sadece olması gereken anlamın dışında anlamlar yüklediler. Yani ortada olmayan bir şey yok. Zaten bir şey var ortada, bir gerçeklik var. Fakat onlar o gerçekliğe vermeleri gereken anlamın dışında anlamlar verdiler. Yani vahiy saptırarak kendi kafalarından hükümler uydurdular. Allah Azze ve Celle peygamberlerine vahyederek ve o peygamberleri toplumlara yollayarak neye nasıl anlam vermeleri gerektiğini onlara söylemişti. Fakat onlar bir zaman sonra bunu unuttular, terk ettiler ve dünyaya kendileri anlam koymaya başladılar. Tarihte birçok pagan toplum var olmuştur. Bu toplumların hikayeleri, yani kadim hikayeleri, tanrıları, dünyaya yükledikleri anlam veya felsefeleri farklı farklı olsa da genel olarak gittikleri yol aynıdır. Yani şu anlamda aynıdır. İnsan aciz olduğundan dolayı, gaybı hisleri altına alamadığından dolayı eğer vahyin dışında bir şey ortaya koymaya çalışırsa mecburen hisleri altına aldığı alandan koyacak. Yani ne gibi? Bakın Yunan tanrılarına, insan görünümündedirler. İnsanların davrandıkları gibi davranırlar. Evlenirler, kaçak ilişkileri vardır, çocukları vardır, gayrimeşru çocukları vardır. Yıldırım çarptırırlar, denizde fırtına oluştururlar, deprem oluştururlar vesaire. Şimdi buradaki olaya dikkat edin.
İnsanlar gördükleri şeyleri, hissettikleri şeyleri hisleri altına aldıklarından dolayı tanrılarını insanlar şeklinde hayal ettiler. Ve o tanrıların yapacakları şeyleri insanların yapacakları şeyler olarak hayal ettiler. Çünkü mudan ötesine geçemezler zaten. Akılları da sınırlı, hisleri de sınırlı. Bunun dışında gerçek bir haber alabilmek için gaybtan muhakkak vahye başvurmaları lazım. Yani Allah Azze ve Celle'den gelen hakka tutunmaları lazım. Yoksa insanoğlu sadece uydurur. Başka hiçbir şey yapamaz. Zanla ve tahminle iş yaparlar diyor ya Allah Kur'an'da. Zanla ve tahminle iş yaparlar. Yine şimşek çarpması, okyanustaki fırtınalar, havanın aşırı ısınması, aşırı soğuması, deprem, yangın, kıtlık vesaire bunları nasıl anlamlandırdılar? İşte Zeus sinirlendi, şimşek çarptırdı. Poseidon sinirlendi, denizler dalgalandı. Tanrılar sinirlendikleri için kıtlık oluştu. Bizi aç ve susuz bıraktılar. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin vahyinde bunların hepsinin bir anlamı var. Allah bunlara bir anlam yüklemiş, doğru anlamı yüklemiş. Ama vahiyden uzaklaşınca insanlar bunlara kendi sınırlı akıllarından çıkardıkları anlamları yüklüyorlar. Ve tabii şöyle bir şey de var. Tamamen uydurmuş da değiller. Onlara önceki peygamberler bazı şeyler getirmiş. Yani vahiyden bazı şeyler anlatmış. Allah'ın hükümlerini anlatmış. Kendi uydurduklarının yanına bu hükümleri de eklemişler. Yani hakla batılı karıştırmışlar. Ortaya bir hikaye silsilesi çıkarmışlar. Yani söyledikleri iftiraların ve uydurmaların yanında tırnak kadar bazı doğrular da var. Mesela buna örnek olarak şunlar verilebilir. Nuh tufanı dediğimiz hadise birçok kültürde geçer. Mezopotamya uygarlıklarının tarihlerinde geçer. Uzak Doğu uygarlıklarında geçer. Avrupa uygarlıklarında geçer. Afrika uygarlıklarında geçer. Çünkü tüm dünyada yaşanmış bir olaydır ve kavimler bu yüzden bu olayı bilirler. Nuh Aleyhisselam zamanında biliyorsunuz yeryüzünde hiçbir kimse kalmadı. Sadece gemiye binenler kurtuldu. Geri kalanların hepsi helak oldu. Tüm yeryüzünü su bastı. İnsanlar bu olayı nereden biliyorlar? Gemiye, gemiden inenler bunları nesiller boyunca çocuklarına, torunlarına anlattılar. Onlar da kendi neslinden gelenlere anlattı. Ayrıca toplumlara Nuh Aleyhisselam'dan sonra da peygamberler geldi. Ve Allah Azze ve Celle vahyinde Nuh Aleyhisselam'ı anlattıkça peygamberler de toplumlarını anlattılar. Bu şekilde bu bilgiler yayıldı. Fakat toplumlar bu Nuh tufanı meselesini alıp yine değiştirdiler. Kendi kültürlerine uygun hale getirdiler veya kendi canları nasıl istiyorsa bu şekilde yansıttılar. Veya Nuh tufanından önce Hazreti Adem'le şeytan arasında geçen olay, Allah Azze ve Celle'nin Hazreti Adem'e Hazreti Adem'i yeryüzüne indirmesi, şeytanı katından kovması meselesi. Bu da birçok kültürde farklı varyasyonlarda geçiyor. Mesela bir örnek vereyim. Eski Türklerde, yani Şamanist Türklerde Kayrahan denen bir ilah var. Baş ilah, diğerlerinden daha rütbeli. Onun dışında Erlik var ve başka ilahlar da var. Yani eski Türkler aslında çok tanrılı inanca mensuplar. Ve onlar için bütün ilahların tepesinde Tengri denen bir ilah var.
Bakın bu size tanıdık geliyordur. Mekkeli müşrikler de e, Allah ne demek biliyorlardı. Onlarda bir Allah inancı vardı. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'den gelen bir inanç vardı. Ve onlar için en büyük ilah Allah'tı. Ama onun yanında Lat, Menat, Uzza, Hubal gibi putlar vardı. Bunlar da küçük ilahlardı. Onlar şirk koşuyorlardı. Aynı Türkler gibi. Biz buradan şunu görüyoruz. Peygamberler toplumlarına anlatıyorlar Allah Azze ve Celle'yi. Fakat onlar Allah'ın ismini değiştiriyorlar. Kendi kültürlerinde farklı bir isim koyuyorlar. Ve onun yanına başka küçük ilahlar da ekliyorlar. Mesela Mekkeli müşrikler Allah ismini değiştirmemişler. Fakat onun yanına başka ilahlar koymuşlar. Eski Türkler kendilerine gelen peygamberden sonra Allah ismini değiştirmişler, Tengri haline getirmişler ve onun yanına başka ilahlar koymuşlar. Toplumlar bu şekilde şirk koşuyor işte. Neyse konumuza dönelim. Türklerin inancındaki bu Erlik, yani kötü tanrı, Ülgen denen tanrıdan izin istiyor. Ben kendime yer ve gök yaratmak istiyorum diyor. Ülgen de izin veriyor. Ülgen'in de bir üst rütbede Kayrahan var. Bunlar, bu tanrılar böyle e, birbirinden üstün haldeler. En üstte Kayrahan var. Neyse Ülgen kabul ediyor. Erlik denen bu kötü tanrı Ülgen'e secde ederek diyor ki bana verdiğin bu izin bana hediyen olsun. Daha sonra yaratıyor e, bu söylediklerini ve içine hizmetçilerini yerleştiriyor. Ondan sonra Ülgen fikrini değiştiriyor. Erlik'i göklerden yeryüzüne indiriyor. Oradan da yerin altına indiriyor. Bunun üzerine Erlik diyor ki bana bu yaptığından ötürü ben de insanlardan intikam alacağım. Çünkü bu Ülgen denen tanrı insanları yaratmış. Erlik de kendisine yapılan haksızlıktan dolayı insanlar üzerinde hakimiyet kurmak istiyor. Şimdi meseleye bakın, hikayeye bakın. Hazreti Adem ve şeytan arasında geçen diyalogtan ve Allah Azze ve Celle'nin şeytanı katından kovmasından nerelere kadar gelmiş. Bakın peygamberleri Türklere meseleyi bu şekilde hak olarak anlatmışken onlar tamamen kendileri uydurmuşlar. Yeni bir şekilde dizayn etmişler. Hakla batılı bu şekilde birbirine geçirmişler. Şeytana Erlik demişler. Onu da bir ilah konumuna getirmişler. Ülgen'i Allah konumuna koymuşlar. Haşa ve kella hepsi için. O Erliği katından kovuyor, göklerden yere indiriyor, oradan da yer altına indiriyor, insanı yaratıyor vesaire. Sonra Erlik insanları saptırmak için çalışmaya başlıyor. Kendisine yapılan haksızlıktan ötürü. Yani zalimler için hakikaten yaşasın cehennem. İşte Allah Azze ve Celle'ye bu şekilde iftira attılar. Bunu sadece Türkler yapmadı. Birçok toplum yaptı bunu. Nuh Aleyhisselam'ın o tufan meselesinde de olayı farklı farklı hikayeleştiriyorlar. İşte insanlar yeryüzünde çok şımarmışlardı.
Pandora'nın kutusu da açıldığı için yeryüzünde kötülük yaygınlaşmıştı. Bunun için Zeus insanları suda boğmaya karar verdi. Bu yaptığı, yaptıkları azgınlıklardan dolayı. Ama başka diğer tanrılar Zeus'un planlarından bahsetti yeryüzündeki bir krala. Bu kral saygın bir kraldı. Bu kral da e, kendi çevresindekileri yaptığı üstü kapalı bir gemiye topladı ve bu şekilde tufandan kurtuldular. Antik Yunanlar tufan meselesini böyle hikayeleştirmişler. Bunlara benzer örnekler gerçekten çok fazla. Bize bu kadar örnek yeter.